Ukrayna-Rusya savaşı münasebetiyle bazı emtia fiyatlarında e, dünya genelinde de e, aşırı bir yükselme oldu. E, bildiğiniz üzere iki bin yirmi senesinde e, dünyanın başına dert olan Covid'den dolayı üretim zaten gıdayla alakalı dünya genelinde düşüşe geçip fiyatlar da e, haliyle yükselmişti. E, şimdi biz tam her şey normale dönecek derken e, bir de bu e, Ukrayna-Rusya savaşı e, onunla alakalı <clears throat> fiyatlarda bir e, yükselme oldu. Yalnız şimdi şu anda bizim esnaf arkadaşlarımızdan e, ekmek fiyatlarıyla alakalı e, herhangi bir talep şu ana kadar olmadı. Zaten biliyorsun biz e, ekmeği dört yüz gram ekmeği şimdi şu anda e, beş liradan fırıncı arkadaşlarımız e, Ünye, Ünyeli'nin hizmetine sunuyor. E, on iki buçuk liranın üzerinde bir fiyat da şimdi şu anda kilogram bazında e, Türkiye genelinde e, pek yok gibi. E, ama bu tabii ki demek değildir ki e, un fiyatları aşırı yükselirse e, bu zam da olmayacak demek değildir. Günün şartlarına göre e, tabii ayarlama yaparız. Zaten e, ben şu zam kelimesinden sizin de bildiğiniz gibi defalarca söylüyorum. E, zam kelimesinden e, nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden etmiyorum. Çünkü e, insanların gelir düzeyi zaten e, belli. Bir de e, zam işi e, işin içine girince tabii ki insanlarımız tedirgin oluyor. Bildiğiniz gibi e, bu sadece un fiyatlarıyla da alakalı değil, e, enerji ve akaryakıt fiyatlarıyla da e, alakalı. E, ama esnaf kardeşlerimizin şimdi şu anda e, ekmek fiyatlarıyla alakalı herhangi bir e, talepleri yok. E, yalnız e, Ordu'da tahminim benim e, Ordu'daki arkadaşlar e, ticaret odasına bir takım müracaatlarda bulunmuşlar. Onun neticesini bekliyoruz. Bakalım oradan ne çıkacak ama e, tabii ki bunun nihayetinde e, bizim isteklerimiz e, Vali Bey'in e, onayı doğrultusunda gerçekleşiyor. E, gün bakalım Ramazan'a da az kaldı zaten. Bir de pide olayı var biliyorsun. E, pide olayını biz geçen sene dört yüz gramını tahminim e, doğru hatırlıyorsam beş liraya veriyorduk tahminim. O kilosu kaça geliyor onu? İşte sekiz on lira civarında falan geliyor. Onunla alakalı da fırıncı arkadaşlarımız talepte bulunursa biz üst kuruluşumuza bunu bildiririz. Vali Bey'in şayet onayı olursa uygulamaya geçer ama benim daha önceden de belirttiğim gibi ben hiçbir zaman zam taraftarı değilim ki daha son dayanılmayacak bir dereceye geldiğinde ancak o zaman zamla alakalı girişimlerde bulunuruz. Evet.